Pürüzsüzlüğün sırrı. Şimdi yeni, geri dönüştürülebilir
Evet arkadaşlar, Skibidi Tuvalet yeni bölüm geldi. Onu gösteriyorum size.
Milyonlarca Türk kadınının tercihi.
Ben de daha yeni izledim.
Yıldızlı Teknoloji Günlerinin MediaMarkt'la tam zamanı.
Bu değildi. Nerede?
Philips yüz yirmi altı ekran, Android Smart dört K Ultra H D Ambilight T V on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Arkadaşlar bunun Skibidi Tuvalet bölüm nerede? Bana gelmişti. Bu değil değil mi? Ha, bu değil, bu değil. Arkadaşlar Skibidi Tuvalet bölümü gitti bunun.
Ürünleri keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Dur bu. Bir dakika. Bir dakika ya. He bak baba.
Nivea Fresh deodorantla gün boyu ferahlık.
Bakın arkadaşlar. Ya reklam çıkacak şimdi ya.
Ultra Fresh teknolojisi ve etkileyici kokusuyla yetmiş iki saat korur, uzun süre ferahlık.
Reklam çıkma zamanı. Bak. Bak bu sefer mavi olmuş arkadaşlar. Mavi olmuşuz. Arkadaşlar diğer bölümü göstermeyeceğim. Bu sefer mavi olmuşuz ya. Yeni izliyorum da arkadaşlar. Aa ne oluyor lan? Yine aç, açtık işte. Arkadaşlar izledim bir kez. Aa, burnu iskelete çeviriyormuş. Bakın gördünüz mü arkadaşlar?
Tek başıma evden çıkmak.
Bakın iskelete çeviriyor. Ama bunu çevirmiyor. Yüzünde maske var çünkü.
Ve o sırada pürüzsüz acı spreyin üç kat etkili formülü sınırını gösteriyor. Ve hiçbir sorun lekesi bırakmadan kurumuş yağ lekesi uzmanı. yirmi iki yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde.
Arkadaşlar bu da bu kadardı ve görüşürüz.